Kullanmaya devam ediyor. Onlarda da düşen bir oyuncu var. Swain yarı canıyla burada. Rakiplerine karşı bir üstünlük kurmaya çalışıyor. D B S ile beraber Spron. Elinde bir U M P vardı. U M P ile istediğini alamadı.
Frozen yerde kaldı bu arada.
Frozen'ı düşürdüler. Nihat Frozen'ı düşürdü ve alanı suya atıyor.
Diğer tarafta da. Suya attı.
Suya attı. Bugün son haritada Vikendi'de suya giden bir alan görüyoruz. İnanılmaz.
Hocam iyi yüzen kazanır. <laughs> Ama bakalım şu an Digital Athletics o bölgeyi tamamen tampon göre- görevini de görüyor.
Bakalım kimin ciğeri kuvvetli.
Aşağı atlatmaya da bir herhangi birini. Ee, büyük avantaj Digital Athletics'te. Tepede şu anda Mavi Dans birbirlerini kaldırmaya çalışıyorlar. İki oyuncu yerde Next Royale bölgeye doğru oynuyor. Ee, üçe üçlük bir pozisyon var. Me- Mavi Dans bitti. Mavi Dans bitti.
İnanılmaz. İnanılmaz. Mavi dans bitti. Senin de söylediğin gibi artık Digital Athletics dört oyuncu. Next Rüya üç oyuncu. Maç sonuna geçiyoruz. Digital Athletics şu anda oyun sonuna yani suya vurarak attı kendini. İnanamıyorum.
İki orada.
Zwolf geldi. Zwolf geldi. P K oradaydı. Kendini aşağı attı. Next Rüya bir oyuncu daha kaybediyor. Yükseltiyle beraber Scarface'i vurmaya çalışacaklar ama Tony alan küçülecek.
Alan geliyor, alan geliyor.
Alan küçülecek.
Alan geliyor şu anda, saniyeler bitti. sekizinci alan kapanmaya başladı.
O Frozen da bu yeme yakalandı. İnanılmaz. Ya takım arkadaşından bu infoyu almadı mı diye düşünüyorum. Dokunma. Yukarıda D B S'ini tekrardan çekti. Artık Peak'in üzerine gidecek. Çok fazla hasar verdi. Peak'i hala düşüremiyor. Peak'i bir canla devam ederken onu da düşürdüler.
İki düştü.
Artık iki kişi hayattalar. Dokunma ve Frozen. Kalan oyuncuları avlamaya çalışacaklar ama yer şekilleri.
Alan kapanıyor.
Yer şekilleri izin vermiyor. Alan kapanıyor.
Digital Athletics oradan ateş edebilir.
O düşerken bir oyuncu düşürdü.
Düşerken vurdu.
Dokunma. Onu da vurmaya çalışacak ama. Up four. Özür diliyorum George.
Alan itiyor şu anda, Next avantajlı.
Alan geldi, alan geldi, alan geldi.
Finish'e doğru gidiyor.
Scarface bir can.
Engellemeye çalışıyor Scarface şu anda.
Yani şöyle Tony, şu anda e, canı az olduğu için ben Dokunma ve Frozen ikilisine daha fazla inanılmaz sıkıştıracaklar, sıkıştırıyorlar.
Sıkıştırıp alanı öldürecekler. Sıkıştırıp alanı öldürecekler. <laughs>
Ne oluyor, ne oluyor?
Yani mükemmel bir maç.
Benim, benim sesim mesim kalmadı ama kalmasın.
Titanic filmi gibi, Titanic filmi gibi aynı.
Herkes drop'un oraya gitti.
<laughs>
İnanılmaz yani arkadaşlar, kusura bakmayın, maçın büyük bir bölümünde ben güldüm.
Ben galibi deve güreşiyle bitirmek istiyorum. <laughs>
Yani maçın büyük bir bölümünde güldüm. Sesim kısıldı. Bazı yerlerde detone bile oldum. Ama inanın böyle bir oyuna değerdi.
Bu arada şu anda airdrop'tan bir anlık çıkmayla e, silah eline gelebilir dokunmanın.
Yani
Bir an eline gelebilir.
bakalım ya, birbirleri boostlamaya <laughs> çalışıyorlar yukarıya.
Evet, onu yapmaya çalışıyorlar. Bir an eline gelebilir.
Alan geldi.
Alan kapanıyor.
Alan geldi.
dokuzuncu alan da kapanacak.
Yok yani ben en son gördüğüm suda biten alan Sanhok'ta yap olmuştu. Aşağıda S iki G'den bir oyuncu düşüp herkesi tarayıp galibiyeti almıştı. Sen hatırlarsın o günü.
Evet, evet, evet.
Burada artık öyle bir durum da yok yani yüzeceksin.
Kime daha fazla hasar verirse o ölecek.
Şu an avantaj Next Rüya'da çünkü dokunmanın canı diğerlerinden daha fazla.
Evet, dokunmanın canı çok fazla.
Ben böyle bir şey görmedim.
dokuzuncu alan artık kapanıyor ve burada galibiyet kime gidiyor?
Kim aldı? Next Rüya'ya.
Nextria! Nextria galibiyet aldı hem de suyun içinde. yirmi puanı da hanelerine yazdırmış oldular. Yani ömrü hayatımda ben böyle maç görmedim. Sizler de eminim ki görmemişsinizdir. Bonus haritada takımları bu kadar zorlayamazsınız.
Ya ben e, ilk defa oyun